Şimdi bu bölümün konu başlığını görüp de size çoklu ya da disosiyatif kişilik bozukluğundan bahsedeceğimi düşünmenizi istemem. Bunun için hemen konuya başlayıp herkesi bu yanlış anlaşılmadan kurtarayım. Ne dersiniz? Hayat transaksiyonlarla doludur. Yani ona ne verirseniz onu alırsınız. Yalnız bu düşünceyi karma felsefesiyle karıştırmanızı istemem. Çünkü karma daha kozmik bir inanışın ürünüdür. Oysa transaksiyonlar daha gündelik ve dünyevi davranışların ve iletişimin yansıması ile ilgilidir. Mesela karşılıklı selamlaşma, tokalaşma, hal hatır sorma veya günlük ifadelerin benden ötekine giderek yarattığı duygunun oluşturduğu işlemler gibi. Fakat bu işlemlerin ardında üç farklı benlik yani ego durumu vardır. Yetişkin, ebeveyn ve çocuk ego durumları. Yaşadığımız hayatın kısa, keskin, köşeli veya yuvarlak tarafları vardır. İşin aslı bu hatların çoğunu da büyürken bize kazandıran ebeveynlerimizin öğretileri ve sesleridir. Onlar da zamanla iç ses olarak kalır ve sessizce bir sonraki kuşağa aktarılmayı bekler. Fakat bazen bu sesler zamansız, hiç de ait olmayan bir yerde ortaya çıkarak bizleri şaşırtabilir. Kimi zaman bir arkadaş ortamında, kimi zaman işte, kimi zaman da kendi kendimize öğütler verirken buluruz kendimizi. Bize sınırlar koyan, biraz kaygılı, bazen de otoriter yanımızdır bu ebeveyn benimiz. Şimdi sırası değil. Bunu senden beklemezdim. Asla yapamazsın. Keşke şöyle davranmasaydın. Ebeveyn egonun sürekli koruma güdüsü bizleri hayatın tehlikeli taraflarından koruyormuş gibi gözükse de çoğunlukla kendi korkularının yeniden hatırlatılması gibi bir işlemdir. Sanırım ebeveyn benin sadece bize bakım verenlerden oluştuğunu düşünmezsiniz artık. Zira bu üç ben hali her insanda bulunur. Biraz önce dediğim gibi bu benin zamanlı olarak ortaya çıkması ihtiyaç halidir. Ama zamansız çıkması hoş olmayan durumlar yaratabilir. Eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız ya da herhangi bir tanıdığınız size mevcut sorunlarından bahsederken veya bir konu hakkında görüşünüze ihtiyaç duyduğunda sürekli onun sözlerini bölerek ahkam kesip öğütler vermeye başladığınızda aranızdaki iletişim normalden biraz daha fazla sekteye uğrar. Hatta bazen iletişimin kopmasına bile neden olabilir. İçimizdeki ebeveyn bizi teyakkuzda tutmaya çalışır. Tehlikenin farkına varmamıza yardımcı olur. Ancak bazen bunu aşırıya kaçarak yapar. Bu da ego durumumuzun daha baskın olmasına sebep olur. Kendinizi kontrol edemediğiniz bu gibi zamanlar için size bir öneride bulunabilirim. Aktif dinleme konusunda kendinizi geliştirin.
Aktif dinleme bir kişiyi ya da belli bir grubu daha iyi anlamak ve konuşma bütünlüğüne daha iyi uyum sağlayabilmek için bilinçli olarak yapılması gereken bir iletişim modelidir. Haliyle bu model katılımcı, paylaşımcı, güdüleyici, empatik ve çözüm odaklı iletişimi de beraberinde getirir. Fakat aktif dinleme deyince aklınıza sadece sözcükleri duymak gelmemeli. Aynı zamanda karşınızdaki kişinin veya kişilerin mimik ve jestleri, sesinin rengi, tonu, hatta içinde bulunduğu duygusal durumu bile önemlidir. Yani bir bakıma dinlemenin bütüncül halidir de diyebiliriz. Dinlemenin gücü konusunu işlediğim bölüm için Akıl Fikir Gezegeni kanalında Aktif Dinlemenin Gücü, İletişimde Etkili Dinleme Becerileri başlıklı podcast'i dinleyebilirsiniz. Neyse, biz asıl konumuza geri dönelim. Yoksa laf lafı açıyor ve konuşulup tartışılacak başka başka konular ortaya çıkıyor, öyle değil mi? Ebeveyn ben kendini görünür kılmak adına pek çok şey yapabilir. Çok çalışkan olma, yüksek notlar alma, aşırı mükemmel tasarlanmış bir hayat yaşama. Gerçekte aşırıya kaçan bu mükemmel olma hissi en ihtiyaç duyulan zamanlarda görmezden gelinen, yeterli teması almamış, güzel iltifatlar duymamış bireylerin kaçınılmaz sonu gibidir. Bu sebeple önce ilk model yani bakım veren ebeveynlerin hayat görüşleri daha fazla içselleştirilebilir. Hatta daha farklı modeller üzerinden yakın, uzak akrabalar, öğretmenler, yaşça daha büyük tanıdıklar da bu sese katkı sağlayanlardan biri olabilir. O halde içimizdeki benlerden biri olan ebeveyn egoyu daha iyi tanıyabilirsek onunla kurduğumuz ilişki de daha sağlıklı bir hale dönüşebilir. İçinizdeki ebeveyni bir kere tanımaya başladığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Merak etmeyin, bu ben hali geliştirilebilir. Peki nasıl? Öncelikle seslerin kime ait olduğunu tespit edin. Sonra sizde yarattığı ruh halini. En sonunda da size ait olmayan ve artık işe yaramayan ebeveyn seslerine ait oldukları isimlerle hitap edin. Şimdi baba konuşuyor. Tıpkı annem gibi. Aynı dayımın tepkisi şeklinde. Daha önce de değindiğim gibi ebeveyn ego genelde doğru zamanda sevgi temasına maruz kalamamış, istenilen vakitte sevgi sözleri duyamamış ve dahi görmezden gelinmiş çocuklarda daha baskındır. Bu sebeple stresle dolan birey beslenme zamanında doğru besinleri alamadığı ya da reddettiği için adına marasmus denilen bir rahatsızlık bile yaşayabilir. Şayet iletişim kurduğumuz kişi veya bu kendimiz de olabilir. Ebeveyn ego durumunda ise ona uygun fiziksel temas, sarılma, sırtına veya omzuna dokunma gibi ya da ruhuna dokunacak bir takım sevgi sözleriyle bulunduğu ego durumundan çıkmasını sağlayabiliriz.
Tüm bu anlattıklarımdan ebeveyn egonun kötü bir şey olduğunu düşünmenizi istemem. Zira pek çok deneyim ve tecrübenin oluşturduğu bu benlik çoğu zaman yol gösterici bir rehber olabilir. Sadece bunu yetişkin ego halindeki kişi gibi müşfik ve sağduyulu yapamaz. Peki ebeveyn egonun sağlıklı ve sağlıksız olma durumunu nasıl ayırt edebiliriz? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Eğer ki karşınızdaki kişi sizi sürekli eleştiriyor, kendi doğrularını dayatmaya çalışıyor, sizi manipüle ederek yanlış yapmanıza sebep oluyorsa bu eleştirel ebeveyn ego halidir. Diğeri, yani bakım veren sağlıklı ebeveynler çoğu zaman doğru zamanda, doğru yerde müdahale ederek bireyin iyi ve eğitimli olması için çabalar. Sıra geldi yetişkin ego durumuna. Yetişkinlik, yetkin olan, sorumluluk alan, problem çözen, analiz eden tarafımızla ilgilidir. Dolayısıyla birine yetişkin dediğimiz vakit ona tüm olumlu özellikleri de yüklemiş oluruz. Bu benlik, sürekli öğrenen, öğrendiği şeyleri hiçbir çıkar gözetmeksizin paylaşan, sorunlara çeşitli çözümler bularak yardımcı olan ego tarafımızdır. Hani bir şeylerin kararını vermemiz gerekir ya, işte yetişkin yanımız tam da bunun için vardır. Sabah kalkmak, işe okula gitmek, ne giyeceğine karar vermek, oturup ders çalışmak, bir kitap seçip okumak. Pek çok konuda bir karar vererek onu yerine getirmek için yetkin ve yetişkin sorumluluklarına sahip olmalıyız. Fakat bazen karar anlarımızı sabote etmeye çalışan ebeveyn ve çocuk ego durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. Mesela kitap okumak istediniz, ebeveyn yönünüz seçiminizin yanlış olduğunu söyleyebilir ya da çocuk egonuz aynı kitabı sıkıcı bulabilir. Oysa yetişkin ego seçimine sadık kalarak kitaptan alabileceği bilgi ve hazza odaklanıp verdiği kararın doğru olduğunu düşünür. Yani anlayacağınız yetişkin birey hem verdiği karara saygılıdır hem de ebeveyn ve çocuk ego durumunun ne zaman ve nasıl ortaya çıkacaklarını belirler. Üçüncü ve son benlik çocuk ego durumudur. Konunun başında aslında üç ben olduğumuzu ve bu üç benliğin de yine farklı şekilleri olduğunu söylemiştim. Yine çocuk ego da haylaz, uslu, asi, kurban halleriyle görülebilir. Sürekli yaramazlık peşinde koşan bir haylaz, her şeye evet diyerek kendini sevdirmeye çalışan bir uslu, sürekli karşı çıkan, her şeye hayır diyen bir asi ve yaptığı fedakarlıklarla her şeye boyun eğen bir kurban gibi hissedebilirsiniz. Çocuk ego durumunda olan bir kişi talepkardır. Çocuk ego durumu kişinin duygusal, yaratıcı ve özgürleştirici yönlerini temsil eder. Bu durumda kişi daha duygusal, heyecanlı veya çocuksu bir davranış sergileyebilir. Transaksiyonel analizde çocuk ego durumu, çocukluk döneminde edinilen deneyimlerin, duyguların ve davranışların bir yansıması olarak görülür.
Transaksiyonel analiz açısından çocuk ego doğal ve yeniden uyarlanmış olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal çocuk adından da anlaşılacağı üzere içinden geldiği gibi davranan ve herhangi bir otoriter yapının içinde büyümeden kendi istek ve ihtiyaçlarını hür bir şekilde yaşayıp ifade edebilen çocuktur. Yeniden yapılandırılmış çocuk ise sınırları ona bakım veren ve eleştiren ebeveynler tarafından çizilmiş, verilen komutlara uyan ve nasıl olması istendiyse öyle davranan çocuk. Bu haliyle yetişen bir çocuğun ego durumunun da içine kapanık, asi, kızgın, sorumsuz, doyumsuz olabileceği de akılda tutulması gereken bir gerçektir. Transaksiyonel analiz, Kanadalı psikiyatrist Eric Berne tarafından günlük hayatta kurduğumuz ilişkilerde aldığımız tavırların, oynadığımız oyunların, iletişimde bulunduğumuz insanların ve kendimizin içinde bulunduğu ego durumlarını anlayabilmek için oluşturulmuştur. Konuya dair daha ayrıntılı okuma yapmak isterseniz Eric Berne'in insanların oynadıkları oyunlarını, Thomas Harris'in Sen Okeysin, Ben Okeyim, yine çocuklar, gençler ve yetişkinler için Transaksiyonel Analiz kitabını da alıp okuyabilirsiniz. Konudan bağımsız olarak Carl Gustav Jung'un oluşturduğu persona kavramı da ilginçtir. Ancak sahip olduğumuz bu üç ego durumu bireyin kendini ve dahi ötekini tanıması anlamında iddialı bir çalışmadır. Günümüzde ilişkiler, iş yönetimi, eğitim, iletişim şekilleri, kendini daha iyi tanıma ve sorunlarla başa çıkma yöntemleri arasında bana göre mutlaka bilinmesi gereken bir yöntemdir. Günlük hayatta pratik ettiğimiz pek çok konuyu ilgilendirmesi açısından transaksiyonel analiz hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir zihin açıcı bölümde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.